En faziletli amel hangisidir ya Resulallah diye sorulduğunda Allah yolunda cihad etmektir. Ne oluyor? Filistin'i konuşuyoruz, konuşuyoruz da hiç mesafe kat edemiyoruz, hiç ilerleyemiyoruz diyenlere baktığınızda hayatında maalesef Filistin'le ilgili, Mescid-i Aksa davası ile ilgili hiçbir şey yok. Eğer imanın seni camiye getirmiyorsa cepheye nasıl götürsün? İmanın seni sohbete getirmiyorsa yarın cephe açıldığında cepheye nasıl götürsün? 3 sahabe Allah Resulü'nü görmüşler ya, peygamberi görmüşler ama Tebük gazvesine katılamadılar. Cihada katılamadılar. Günah ne kadar büyük olursa olsun tevbe kapısı açık. Türk alimlerinin sorumluluğu dünyadaki bütün alimlerin sorumluluğundan üstündür. Filistin'i konuşacağız. Mescid-i Aksa'dan bahsedeceğiz. Şu anda gücümüz buna yetiyor. Bazıları diyor ya, ya ne konuşuyorsunuz diyor, Mescid-i Aksa'dan bir senedir, 1,5 senedir hala konuşuyorsunuz, icraat yok mu diyor. Bak elhamdülillah boykotlar işe yaradı. KFC diye bir firma, Pizza Hut diye bir firma Türkiye'den çekildi. İflas ettiler Türkiye'de. Bu efendim Filistin Arapların meselesi diyor. Bize ne Araplardan diyor. Bak ey iman edenler, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Dostsuz yaşayabilir misin bu dünyada? Bir dostun olmadan, bir arkadaşın olmadan yaşayabilir misin? Yaşayamazsın. Yahudi'yi dost edinemeyeceksin. Hristiyan'ı dost edinemeyeceksin. Kimi dost edineceksin? Yeryüzünde sadece şu üç mescit için yola çıkılır. Yani Müslümanlar bu üç mescit için yola çıkmalılar. Gayret etmeliler, çaba göstermeliler. Bu üç mescidi ziyaret etmeliler. Bu üç mescidi yalnız bırakmamalılar. Ya biz Yahudiler rahatsız olacak zannettik. Ama Müslümanlar rahatsız oldu. Müslüman görünümlü münafıklar sohbetten rahatsız oldu. Bak bak bak. Biz deseler ki yarın sabah namazında camide çeyrek altın dağıtılıyor. Yorgunluk kalır mı? He? Ya bu dava bir çeyrek altın kadar değerli değil mi ya? Camiler sadece namaz kılma yeri değildir. Cami yeniden diriliş yeridir. Cami cihadın başlayacağı yerdir. Önce namaz. Namazsız bir cihad olur mu böyle bir şey? Nerede görülmüş? Mümkün değil. Güçlü, kuvvetli mümin Allah katında zayıf müminden daha kıymetli ve daha sevimlidir. Adam şimdi şortu giymiş altına, arkada dıptıs dıptıs müzik, diyor ki spor yapıyoruz, cihada hazırlanıyoruz diyor. Ya böyle cihat mı olur ya? He? Sen avret mahallini örtmeyi öğrenememişsin daha. Kadın erkek karışık cihat, spor yapıyor. Neymiş? Hazreti Hamza gibi mücahit olacakmış. Arkadaşlar bugün Filistin'e maddi yardımda bulunmak farzdır. Tamam mı? O yüzden bunun kibri olmaz. Teşvik edin. Verdiğiniz zaman başkalarına söyleyin. Kardeşim bak Filistin'e ben bu kadar veriyorum, sen de ver. Bir de bunu sosyal medyada duyuruyor. Türkiye diyor bir doktor kaybetti diyor. Filistinler de bu kadar zorlamasınlar diyor. Terk etsinler orayı diyor. Başka yere gitsinler diyor. Şu Avrupa'daki futbol takımlarından bazılarının o Celtic taraftarı. Ne büyük bir efendim tepki ortaya koydu ya. Müslüman taraftarlar bunu örnek alması lazım ya. Kıymetli müminler, bugün Filistin davamız, Mescid-i Aksa davamız ve İslam'da cihat konulu sohbetlerimizin ikincisini gerçekleştireceğiz inşallah. Geçen hafta sizlerle Katılmış olduğumuz Filistin Alimler Birliği toplantısının özetinin bir kısmını paylaşmaya gayret etmiştim. Bu hafta orayı tamamlayarak başlayalım. Sonrasında da Filistin davamızı konuyla ilgili ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler ışığında müminler olarak üzerimize düşen vazifeleri konuşmaya gayret edelim. Şimdi bazıları diyor ki ya ne oluyor böyle konuş konuş hep aynı şeyler. Konuşmaktan ileriye geçemiyoruz. Efendim bunu söyleyenlere baktığınız zaman da bunlar hiçbir şey yapmayanlar. Yani ne oluyor Filistin'i konuşuyoruz konuşuyoruz da hiç mesafe kat edemiyoruz, hiç ilerleyemiyoruz diyenlere baktığınızda hayatında maalesef Filistin'le ilgili, Mescid-i Aksa davası ile ilgili hiçbir şey yok. Yahu bir sıfırdan üstündür. En azından bu müminler ne yapıyorlar? Bunu konuşuyorlar. Bununla dertleniyorlar. Bugün konuşan yarın yapar Allah'ın izniyle. Dolayısıyla şu anda bir şeyler birikiyor. İsimler yazılıyor. Cephelere şu anda isim alınıyor cemaat-i müslimin. Evet, şu anda isimler alınıyor. Eğer imanın seni camiye getirmiyorsa cepheye nasıl götürsün? İmanın seni sohbete getirmiyorsa yarın cephe açıldığında cepheye nasıl götürsün? Kolay değildir o iş ha. Yani cihada çağrıldığı zaman kalkıp da o cihada gidebilmek kolay iş değil. Sahabe-i kiram bile bununla ilgili imtihan yaşadılar. Tebük gazvesine katılamayan 3 tane sahabe var. Biliyorsunuz değil mi? Kimdi onlar? Ka'b bin Malik, Hilal ibn Ümeyye, Mürare bin Rabi. 3 sahabe. Allah Resulü'nü görmüşler ya, peygamberi görmüşler ama Tebük gazvesine katılamadılar. Cihada katılamadılar. Cihada katılmamak da büyük günahtır biliyor musunuz? Büyük günahtır cihada katılmamak. Niye? Çünkü vatan topraklarını müdafaa edeceksin, namusunu müdafaa edeceksin, ırzını müdafaa edeceksin, camini, mabedini, mukaddesatını müdafaa edeceksin. Bundan geri durmak büyük günahtır. Sahabe buna katılamadı ama sonra öyle pişman oldu, öyle pişman oldular ki, öyle samimi bir tevbe ettiler ki haklarında ayet indi. وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذ۪ينَ خُلِّفُوا. O savaştan geri bırakılan 3 arkadaşın da tevbeleri kabul edildi diye Allahu Teala onların tevbelerini kitabımız Kur'an-ı Kerim ile tescilledi. Ya demek ki günah ne kadar büyük olursa olsun tevbe kapısı açık. Rabbimizden ümidimizi kesmeyeceğiz. Mutlaka onun yoluna yöneleceğiz. Cenab-ı Hak ne diyor? İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Şüphesiz ki Allah tevbe edenleri ve temizlenenleri sever. Rabbim bize de hatalarımızdan, kusurlarımızdan tevbekar olmayı nasip eylesin.
Uluslararası Müslüman Alimler Dayanışma Derneği Başkanı Abdülvahap Ekinci Hoca Efendi şöyle dedi. Türk alimlerinin sorumluluğu dünyadaki bütün alimlerin sorumluluğundan üstündür. Çünkü siz Osmanlı torunlarısınız. Kudüs size emanettir. Mescid-i Aksa yıllar önce sizin elinizden alındı. Şimdi onu tekrar geri almak ve sahip çıkmak sizin sorumluluğunuzdadır. Allahu Ekber. Subhanallah. Türkiye'mize düşen görev ne kadar büyük. Görüyor musunuz cemaat-i müslümin? Hani evin büyük çocuğu vardır. Bütün yük onun sırtındadır. Değil mi? Yani evliliğin ilk yıllarındaki o zorlukları evin büyük çocuğu çekmiştir. Meşakkatleri, zorlukları o çekmiştir. Sonradan gelen çocuklar genelde daha rahat büyürler. Hele son çocuklar biraz da şımarık olurlar değil mi? Genelde öyledir. İkinci, üçüncü, dördüncü rahat içerisinde büyümüştür. Ferah içerisinde büyümüştür. Ama o birincinin sorumluluğu her zaman çoktur. Hayat boyu o birinci evlat o sorumlulukla yetişir. İşte Türkiye'de adeta bu İslam aleminin büyük çocuğu, hamisi. İslam aleminin gözü kulağı Türkiye'de. Herkes buraya bakıyor, burada ne var diye. Türkiye'den ne ses çıkacak diye bize bakıyor. O yüzden bizim sorumluluğumuz çok büyüktür. O yüzden bu ülkede vazife yapan hoca efendiler, imamlar, müezzinler, vaizler, müftüler, müderrisler, sivil toplum kuruluşlarında, vakıflarda, Diyanet İşleri Başkanlığımızda görev yapan hoca efendiler büyük bir sorumluluk içerisindeler. Müminleri cihada hazırlamak, müminlere Filistin davasını aşılamak, Mescid-i Aksa'dan bahsetmek Müslüman alimlerin vazifelerindendir. Bakınız buradaki vesikada ne diyor? Hutabaul ummeh umenaul aksa. Ümmetin hatipleri Aksa'nın muhafızlarıdır. Ümmetin hocaları Aksa'nın eminleridir. Aksa'nın muhafızlarıdır. Rabbim bizleri Mescid-i Aksa'ya muhafız olmayı nasip eylesin. Onun için Filistin'i konuşacağız. Mescid-i Aksa'dan bahsedeceğiz. Şu anda gücümüz buna yetiyor. Bazıları diyor ya, ya ne konuşuyorsunuz diyor, Mescid-i Aksa'dan bir senedir, 1,5 senedir hala konuşuyorsunuz, icraat yok mu diyor. Kardeşim gücümüz buna yetiyor. Elhamdülillah bunu yapıyoruz. Değil mi? Bunu da yapmayalım mı yani? Filistin'i konuşmayalım mı? Mescid-i Aksa'dan bahsetmeyelim mi? Sokaklara çıkıp Allahu Ekber diye bağırmayalım mı? Zalime tepkimizi göstermeyelim mi? Bak elhamdülillah boykotlar işe yaradı. KFC diye bir firma, Pizza Hut diye bir firma Türkiye'den çekildi. İflas ettiler Türkiye'de. Bu büyük bir başarı değil mi ya? Demek ki bunu konuşmak boşa değil. Bunu söyleyen ya cahildir ya da kafirlerin, münafıkların papağanlığını yapıyordur. Algı operasyonlarına alet olmuştur. Lağım çukuru haber kanallarını dinlemekten, lağım çukuru sosyal medya hesaplarını takip etmekten İslami düşünceye sahip olamamış. Müslümanca düşünemiyor. Niye? Hep kafirlerin dediklerini, hep onların operasyonlarına alet olanların dediklerini dinliyorlar. O yüzden biz asla Mescid-i Aksa'yı konuşmaktan vazgeçmeyeceğiz. Ta ki Mescid-i Aksa özgür olana dek Allah'ın izniyle.
Kudüs sadece Filistinlilerin meselesi değildir. Bütün Müslümanların meselesidir. Bakın bu altını çizmemiz gereken bir cümle. Kudüs sadece Filistinli Müslümanların meselesi değil, bütün dünya Müslümanların meselesidir. Maalesef bazı ırkçı söylemlerle yine bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Diyor ki efendim Filistin Arapların meselesi diyor. Bize ne Araplardan diyor. Bak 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 bak. Tam bir Siyonist ağzı. Tam bir kafir ağzı ya. Hiç Müslüman bunu söyler mi ya? Çanakkale'de Filistin'den gelen Mehmetler yok muydu? He? Gazze'den, Halilur Rahman'dan, Ramallah'tan, Filistin'den gelip Çanakkale'de şehit olmadılar mı? Beraber Çanakkale'yi korumadık mı? Ankara'yı, İstanbul'u, İzmir'i, Gaziantep'i, Kahramanmaraş'ı beraber korumadık mı? Suriye'den, Hama'dan, Hamas'tan, Halep'ten, Şam'dan gelip Çanakkale'de şehit olanlar yok mu? Pakistan'dan, Yemen'den gelip Şam'dan şehit olanlar yok mu? O zaman İslam ümmetiyiz biz ya. Ummetukum ummeten vahide. Tek bir ümmetiz elhamdülillah. İslam ümmetiyiz. Müslümanız. Rengi, ırkı, dili ne olursa olsun biz Müslümanız. Bizim dostumuz kafir olabilir mi? Yahudi olabilir mi? Ya eyyühellezine amenu la tettehizul yehude ve nesara evliya. Ey iman edenler, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Dostsuz yaşayabilir misin bu dünyada? Bir dostun olmadan, bir arkadaşın olmadan yaşayabilir misin? Yaşayamazsın. Yahudi'yi dost edinemeyeceksin. Hristiyanı dost edinemeyeceksin. Kimi dost edineceksin? Müslümanı dost edineceksin. Evet. O yüzden Filistin bütün Müslümanların meselesidir. Yeryüzünde sadece şu üç mescit için yola çıkılır. Yani Müslümanlar bu üç mescit için yola çıkmalılar. Gayret etmeliler, çaba göstermeliler. Bu üç mescidi ziyaret etmeliler. Bu üç mescidi yalnız bırakmamalılar. <clears throat> Hangileridir? El Mescidil Haram. Bir, Mescid-i Haram. Neresi? Kabe-i Muazzama. Beytullah, Rabbimizin evi. İki, ve mescidi hâzâ, şu benim mescidim diyor Fahri Cihan Efendimiz. Mescid-i Nebevi, Medine-i Münevvere'deki Mescid-i Nebevi. Ve Mescidil Aksa, üç, Mescid-i Aksa. Ne diyor? Gençler camiye aksa, kurtulur Mescid-i Aksa. Bak ne güzel bir cümle. Gençler mescide aksa, kurtulur Mescid-i Aksa. Rabbim sizlere nasip eyledi, bizlere nasip eyledi. Genç yaşımızda bizi Rabbim camiye kabul eyledi. Mevlam ömrümüzü camide ifna etmeyi nasip eyleye. Rabbim bizi camiden ayırmaya, cemaatten ayırmaya. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İslam sadece camide yaşanmıyor. Sokakta olacaksınız, meydanda olacaksınız. Kafirlere demir yumruğunuzu göstereceksiniz. Kafirlere biz buradayız diyeceksiniz. Feda edeceksiniz. Vaktinizden, uykunuzdan, ailenizden, tatilinizden fedakarlık yapacaksınız, meydanda olacaksınız. Diyorum ya, bir yerlere isminiz yazılıyor. Bu sohbetleri sakın boş zannetmeyin. Bu sohbetleri hafife almayın.
İsminiz yazılıyor bir yerlere. Hem madden yazılıyor hem manen yazılıyor. 3 gün sonra gaza var, cihat var denince ah orada kaldım, burada kaldım, iş vardı, güç vardı, efendim çocuk vardı, hanım vardı, ev vardı, araba vardı. Kalırsınız vallahi yaya. Ben size söyleyeyim. Boş işler değil bu işler. Tabii bazıları boş zannediyor. Ne var diyor ya, bunlar da gelip gelip gidiyorlar. Ne buluyorlar bu camide diyor. Ya biz Yahudiler rahatsız olacak zannettik. Ama Müslümanlar rahatsız oldu. Müslüman görünümlü münafıklar sohbetten rahatsız oldu. Bak bak bak. Biz dedik ki Siyonist rahatsız olur bu sohbetlerden. Anlıyor musun? Siyonist rahatsız olacak zannettik. Ama bu Allah kelamından, Kur'an'dan, sünnetten maalesef Müslümanlar ya da Müslüman görünümlü münafıklar rahatsız olmuş. Evet. O yüzden bu davaya sahip çıkın ki kendinize sahip çıkın. Ailenize sahip çıkın. Çoluk çocuğunuza sahip çıkın. Aksa tufanına katılan gençler 5 vakit namazını camide kılan gençlerdir. Arkadaşlar çok önemli bir yere geldik şimdi. Bu notları da hazırlayan Hoca Efendi'den Allahu Teala razı olsun. Özellikle Aksa tufanında camilerin rolü hazırladığı bölüm bu Hoca Efendi'nin. Aksa tufanında camilerin rolü nedir? Arkadaşlar, Aksa tufanını gerçekleştiren şu anda İzzettin El-Kassam Tugaylarının mensubu olan bu mücahitler var ya, camide yetişmişler. Vallahi aynı sizin gibi yetişmişler. 5 vakit namazlarını camide kılmışlar. Hatta sabah namazını en önde kılmak için birbiriyle yarışmışlar. O yüzden eğer siz yarın o Amik Ovası'nda savaş yapıldığında, Mescid-i Aksa'yı müdafaa etmek için isimler alındığında şehadet yolunda en önde olmak istiyorsanız 5 vakit namazı camide kılmaya gayret edin. Sabah namazlarına dikkat edin. Eğer şu anda biz camiye, cemaate gelemiyorsak, haftada bir sohbete gelemiyorsak, bunda bile gevşeklik yapıyorsak, sabah namazında gevşeklik yapıyorsak, kusura bakmayın, bizden bir cacık olmaz. Bizden Mescid-i Aksa'ya muhafız falan olmaz. O yüzden namazlara dikkat edeceğiz. 5 vakit namaz, özellikle camide cemaatle namaz kılmak. Yani bir sürü bahane, hocam ben çok yoğun çalışıyorum, benim şöyle derdim var, böyle derdim var. Deseler ki yarın sabah namazında camide çeyrek altın dağıtılıyor. Yorgunluk kalır mı? He? Ya bu dava bir çeyrek altın kadar değerli değil mi ya? He? Yarım altın dağıtılıyor deseler vallahi bir saat önce teheccüde dolar burası. He? Yarım altın dağıtılacak deseler yarın sabah. Kimse gece uyumaz. La namaz için uyuma. He? Ya yarım altın için efendim uykusuz kalacaksın bir gece değiyor da. Şurada anlattığımız ayetler, şu hadisi şerifler, bir sabah namazı yarım altın kadar değerli değil mi ya? Ya. Ya. Rabbim bize bu şuuru ihsan eylesin. Amin. Aksa tufanına katılan gençler cami gençliğidir. Hep ne diyorduk size? Cami hayatın merkezinde, hayat caminin merkezinde. İşte cihat da buradan başlayacak arkadaşlar biiznillah. Dolayısıyla camilerimize sahip çıkalım. Bulunduğumuz, oturduğumuz mahallede camimizin hizmetçisi olalım. Camimize 5 vakit devam edelim. Cami cemaatiyle tanışalım. Kurtuluşun yolu Allah'ın izniyle bu camilerden olacak biiznillahü teala.
Efendim, camiler sadece namaz kılma yeri değildir. Cami yeniden diriliş yeridir. Cami cihadın başlayacağı yerdir. Şimdi bazı bakıyorsunuz özel sivil toplum kuruluşları, derneklerde, vakıflarda gençler bir araya geliyorlar. Oturuyorlar, cihattan bahsediyorlar, şehadetten bahsediyorlar. Efendim bir anda böyle en büyük mücahitleri konuşuyorlar. Namaz vakti geliyor, bakıyorsun herkes dağılıp gidiyor. Kardeşim ne oldu? Cihattan bahsediyorsun sen, namaz yok. Ezan okunuyor, camiye gitmiyor. Böyle cihat olur mu ya? Kendini kandırma kardeşim. Böyle olmaz. Önce namaz. Namazsız bir cihat olur mu böyle bir şey? Nerede görülmüş? Mümkün değil. O yüzden mutlaka namaz olacak. Camilere sahip çıkacağız. Bakınız bu gençler nasıl hazırlanmışlar biliyor musunuz Aksa tufanına? 7 Ekim 2023'te tufan başladı. Ondan 6 ay öncesinde hazırlığa başlamışlar. Günde efendim bir küçük şişe su içiyorlar, 3 tane hurma yiyorlar. Bu mücahitler var ya, o Filistin'de, Gazze'de, tünellerde mücadele eden o kafirlerin tanklarını nasıl imha ettiklerini görüyorsunuz değil mi? Eğer böyle bizim gibi göbekli göbekli olsalar, günde 3-5 öğün yemek yeseler yerlerinden kalkabilirler mi? Kalkamazlar. Saniyeler içerisinde tankı infilak ettiriyor. Bombayı oraya tanka bağlıyor. Bir saniye gecikse, izliyorsunuz videoları, bir saniye gecikse bitti. Orada şehit oluverecek. Saniyelerle yarışıyorlar. Nasıl oluyor? Çevik, atik. Bu da nasıl olacak? Az yemekli oluyor. O yüzden yemeklere önce kendi nefsime söylüyorum. Yemeklere de dikkat edeceğiz. Bu göbekleri eritmemiz lazım. Tabii mümin güçlü kuvvetli olması lazım. O da gönlümüzde yani diyoruz bir spor salonu olsa şöyle mahallede. Allah'ım nasip etsin bize. Bir spor salonu olsun da bir spor yapalım, bir güçlenelim. El mu'minul kaviyyu hayrun ve ahabbu ilallahi minel mu'minid zayıf. Güçlü kuvvetli mümin Allah katında zayıf müminden daha kıymetli ve daha sevimlidir. O yüzden müminler güçlü kuvvetli olmamız lazım. Helal mekanlarda, İslam'a uygun ortamlarda haremlik selamlık kurallarına riayet etmek suretiyle spor yapınız. Kadın erkek karışık bir yerde de yapmayın. Adam şimdi şortu giymiş altına, arkada dıptıs dıptıs müzik, diyor ki spor yapıyoruz, cihada hazırlanıyoruz diyor. Ya böyle cihat mı olur ya? He? Sen avret mahallini örtmeyi öğrenememişsin daha. Kadın erkek karışık spor yapıyor. Neymiş? Hazreti Hamza gibi mücahit olacakmış. <laughs> Allah Allah. Fıkıh olmadan olmuyor arkadaşlar. İlim olmadan olmuyor. Her şeye ilim lazım. Evet. Gazze'ye ne yapmamız gerekiyor? Yani Müslümanlar olarak neler yapacağız? Alimler neler yapmalılar? Bir, Gazze'ye mali destek yani maddi destek, gıda, ilaç, su, elektrik ve her türlü ihtiyaç maddesiyle destek sağlamanın farz olduğu vurgulanmaktadır. Arkadaşlar bugün Filistin'e maddi yardımda bulunmak farzdır. Tamam? O yüzden bunun kibri olmaz. Teşvik edin. Verdiğiniz zaman başkalarına söyleyin. Kardeşim bak Filistin'e ben bu kadar veriyorum, sen de ver. Niye? Farz ibadetin kibiri olmaz. Farz mecbur, boyun borcu. Adam şimdi diyor ki hocam diyor ben namazı gizli kılıyorum diyor. Öğleyi, ikindiyi, yatsıyı tek başıma kılıyorum diyor. Niye? Hocam diyor kimse görmesin diyor, günah olmasın diyor. Bak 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 bak. Ya Müslümanların kafasını neyle meşgul etmişler ya. Bak şimdi bu din düşmanları var ya. Efendim diyor ibadetinizi gizli yapın. Niye ulu orta yerde ibadet yapıyorsunuz? Müslüman cahil ne yapsın? Okumamış Müslüman. Bir sohbete katılmamış. Bir ilim meclisine gitmemiş.
Bir fıkıh kitabı okumamış. O yüzden hocam diyor ben diyor camiye gitmiyorum diyor. Kenarda köşede kılıyorum diyor. Ya mübarek, 5 vakit namaz farz. Bunun kibri olmaz. Bunun riyası olmaz. Boyun borcu, boyun borcu. Mecbursun bunu yapmaya. Camiye gelmek nerede olmuş efendim ekstra bir şey, lüks bir şey. Mecbursun bu 5 vakit namazı kılmaya. O yüzden farz ibadetlerde kibir olmaz. Farz ibadet ulu orta yerde yapılır. Zekat farzdır, ulu orta yerde yapılır. Anladın? Filistin'e yardım etmek farzdır. Ulu orta yerde yapılır bu. Bunu gizlemenin bir manası yok. O yüzden mal nedir ya? Canlar gitti, ümmet gitti orada ya. Bebekler katledildi ya. Adam 3-5 kuruş verecek. Bunun kibir olacakmış. Benlik bunun gösterişi olur mu ya? Evet. O yüzden maddi destek vermek farzdır. Herkes maaşından aylık olarak Filistin'e mutlaka bir şeyler göndersin. Kesinlikle. Hükümetler, devletler sınırları açmalı ve mücahitlere silah desteği sunarak bu zalim düşmana karşı direnişi güçlendirmelidir. 2. Konferans işgalciyi destekleyen tüm şirketlerin Müslüman halklar tarafından boykot edilmesinin zorunluluğunu ilan etmektir. Boykot. Herkes elinden geldiğince, gücü yettiğince boykota destek verecek. Bak zalimlere nasıl diz çöktürüldü elhamdülillah. Bütün boykot markaları fiyatlarda indirim yaptı. Yanında ürün bedavalara vermeye başladı. Ama yerle bir olacaklar Allah'ın izniyle. Biiznillahü Teala. 3. Tüm İslam alimlerini ve İslam ümmetini Gazze'ye mali destek sunmaya teşvik etme sorumluluğunu yerine getirmeye çağırmaktadır. Bütün İslam alimleri. Yani herkes mutlaka Filistin'e, Gazze'ye mali destekte bulunacak. Dedim ya farz. Bunu söylemek ekstra bir şey değil. Acizane kardeşiniz olarak Aksa Tufanı başladığından beri her ay maaşımdan belli bir miktar Filistin'e gönderirim. Her ay maaş geldiği zaman Filistin'e mutlaka siz de herkes kendi bütçesince belirlesin. Kesinlikle maaşınızdan, aylığınızdan, yaptığınız ticaretten mutlaka Filistin'e, Gazze'ye bir miktar gönderiniz. Bu farzdır. Alimleri ümmeti yönlendirmeye ve Siyonist saldırıları durdurmak için etkili halk hareketleri organize etmeye çağırmaktadır. Evet, alimler, hoca efendiler önde olacak, halk da arkalarında olacak, Filistin mücadelesine destek olacak. Bak, Türkiye'deki camilerle Filistin'deki camiler ne olsun? Bak, uluslararası alimler toplantısı yapılıyor. Alimler filanca ülkedeki camilerle Filistin'deki camileri kardeş yapalım demiyorlar. Dünyanın her yerinden, İslam aleminden alimler geliyor ama ne diyorlar? Türkiye'deki camilerle Filistin'deki yıkılan camileri kardeş yapalım diyorlar. Yine ümit nerede? Ümit Türkiye'de. Dünyanın umudu nerede? Türkiye'de arkadaşlar. O yüzden hangi coğrafyada yaşadığımızın farkına varalım. Zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Tamam? Kanada'da yaşamıyoruz. Fransa'da yaşamıyoruz. Amerika'da yaşamıyoruz. Hollanda'da yaşamıyoruz. Burayı başka yerle karıştırmayın. Dünyanın gözü burada. Bütün dünya şu boğazı istiyor, şu İstanbul'u istiyor. Çanakkale'de onun için mücadele verdik. Kurtuluş Savaşı'nda bunun mücadelesini verdik. Değil mi? O yüzden nerede yaşadığımızın farkında olalım. Zorluk gördüğümüz zaman hemen yan çizmeyelim. Bu vatan topraklarına sahip çıkalım. Şimdi birileri var, efendim Avrupa'ya gitmenin peşinde, Amerika'ya gitmenin peşinde, farklı ülkelere gitmenin peşinde. Ha oralara da gidip hayır niyetle tebliğ yaparsın, insanları irşad edersin, davet edersin. Bu ayrı bir şey. Ama ekonomik kaygılarla Türkiye'yi terk edecekmiş. Bir de bunu sosyal medyada duyuruyor. Türkiye diyor bir doktor kaybetti diyor.
Efendim Türkiye şunu kaybetti diyor. Adam Amerika'ya çöpçü olarak gidiyor. Türkiye kaybetmiş. Türkiye senden ne kaybedecek ya? He? Bu vatan toprakları senle mi kazandı? Seninle neyi kaybedecek ya? Sen bu vatan topraklarının kıymetini bilmedin. Yarın bir gün pişman olacaksın. Bakınız o yorumlara, Amerika'ya giden, Avrupa'ya gidenlerin yorumlarına bakın. Bin pişman oluyorlar. O yüzden bu vatan toprakları bizim memleketimizdir. Buraya sahip çıkacağız. 6. Hatiplerin hutbelerinde Kudüs'ün Allah katındaki ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nezdindeki değerini anlatmalarını, Kudüs'ün dinimizin ve akidemizin ayrılmaz bir parçası olduğunu vurgulamalarını istemektedir. Kudüs'ten bir karış bile taviz verilmesi caiz değildir. Şimdi bazıları çıkıyor, güya alim diye çıkıyor. Efendim diyor, Filistinler de bu kadar zorlamasınlar diyor, terk etsinler orayı diyor, başka yere gitsinler diyor. Allah muhafaza. Bak şu anda bu Siyonistler ne diyorlar biliyor musunuz? Aksa tufanını gerçekleştiren mücahitlere. Diyorlar ki siz burayı terk edin diyorlar. Filistin'deki mücadeleyi bırakın, silahlarınızı bırakın, size yüz binlerce dolar verelim diyorlar. Avrupa'da en güzel yere yerleştirelim size diyorlar. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e dediler ya, Muhammed sen bu davayı bırak, Kabe'nin anahtarlarını sana verelim. Mekke'nin en güzel kızlarıyla seni evlendirelim. Seni paraya boğalım, yeter ki şu davayı bırak. Şu anda Filistin'de o topal ayaklarıyla, kesik kollarıyla cihad eden mücahitlere var ya, Avrupa'ya gitseler yüz binlerce dolar para verilecek, milyon dolar para verilecek ama onlar mevziyi terk etmiyorlar. Ya elhamdülillah. İslam ülkelerine işgalci ile ilişkileri kesmeleri, elçileri sınır dışı etmeleri ve bu yapıyı düşman olarak tanımaları yönünde çağrıda bulunmaktadır. 8. Üniversitelerde Filistin'in kutsallığı ve bu toprakların özgürlüğü için mücadele etmenin gerekliliğini konu alan akademik müfredatların yer alması lazım. Yani bugün Cambridge'de, Harvard'da, uluslararası üniversitelerde ne tepkiler verildi ya. Vallahi biz hayran kaldık. Ülkemizdeki üniversitedeki gençlerden de bunu bekliyoruz. Allah rızası için örnek alsınlar ya. Şu Avrupa'daki futbol takımlarından bazılarının o Celtic taraftarı ne büyük bir efendim tepki ortaya koydu ya. Müslüman taraftarlar bunu örnek alması lazım ya. Avrupa'da evlenen bir çift, Avrupa'da karı koca, Müslüman değil bunlar ya. Karı koca Filistin için yürüyüş yapmışlar. Gelin damat kıyafetlerini gelinliğinde damatlığıyla Filistin için yürüyüş yapıyor ya. Allah Allah. Ama biz şurada Filistin'den konuşmuyoruz. Bu davayı dert edinmemişiz kendimize. Genç nesilleri Filistin'e karşı sadakatle yetiştirmeye ve bu meseleyi ırkçı bir yaklaşımdan uzak dini bir sorumluluk olarak işlemeye davet etmektedir. Irkçılık yapıyorlar. Onlar diyor Arap diyor, bize ne bundan diyor. Asla sakın bu cümlelere gelmeyin. Onlar bizim din kardeşimizdir. Onlar mazlumdur. Mazlum nerede olsa biz onun yanındayız. Bütün Müslümanlarla bir ve beraberiz. Sonuncusu, tüm alimleri işgalin ve katliamın durdurulması için gerçekleştirilecek gösterilere, protestolara, eylemlere aktif şekilde katılmaya davet etmektedir. Evet efendim, bugün sizlere Filistin Alimler Birliği toplantısının şöyle bir özetini yapmış olduk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte soruldu. En faziletli amel hangisidir ya Resulallah? Allah'a ve Resulüne imandır dedi. Sonra en faziletli amel hangisidir ya Resulallah? Allah yolunda cihad etmektir dedi. Sonra en faziletli amel hangisidir?
Mebrur haçtır dedi. Ayette de Rabbimiz ya eyyühen nebiyyü harridil mu'minine alel qital. Ey peygamber, müminleri cihada teşvik et. Müminleri cihada hazırla diye emretti. Müminlerden inanmış 10 kişi onlardan inanmamış 100 kişiye bedel. İnanmış 20 kişi onlardan inanmamış 200 kişiye bedel. Müminlerden inanmış efendim 100 kişi onlardan 1000 kişiye bedel. Biz de bu vazifeyi peygamber makamında, bu makam peygamber makamı, ayetleri hadisleri aktarma makamı, sizlere cihadın gerekliliğini, Filistin davasına sahip çıkmanın önemini ayet ve hadis-i şerifler ışığında aktarmaya gayret ettik. Önümüzdeki hafta bu devam edecek. Filistin davası, bu sohbetlerimiz devam edecek. Önümüzdeki pazartesi akşam yatsı arası sizleri bu sohbetlere bekliyorum. Ben elimden gelen bütün gayretimle size aktarmaya gayret ediyorum. Bu sohbetlere katılmak, bu sohbetleri çevrenizdekilere duyurmak da sizin boynunuzun borcudur. Eğer siz bir hafta boyunca ailenizde, akrabalarınızla, komşularınızla, çevrenizde bu işi dert edinmezseniz, bir Müslümanı daha buraya getirmenin derdinde olmazsanız bu da sizin vebalinizdir, boynunuzun borcudur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.